Bu sabah kirpiğimden sabah perisi öptü. Uyandım mavi düşlü, pembe panjurlu rüyadan. Sakız çiçeği kokusu sarmış her yanı. İlkim, can iki gözüm, hatırla. Seninle uyuyup sana uyandığım ilk rüyamı. Saçlarım rüzgarlarla şarkılar söylerken, gözlerim dalar dünde kalan bize. Özlemle tebessüm eder, tutarım, tutarım kır çiçeği kokan ellerinden, öperim. Yürürüm gölgenin yanında, sensiz uyandığım her sabaha isyan eder. Yokluğunda tüketirim kendimi. Kapım çalsa, sen, yine sen olsan karşımda, tebessümle bana gelsen, gecenin karanlığını bölse sevincim, sen, sen gelsen, gülse gözlerimizdeki bebekler, hatta, hatta hiç sabah olmasa ve biz sarılsak, hiç uyanmasak, hatta hiç sabah olmasa, biz hiç uyanmasak.